Şimdi burayı da e, ne diyoruz? Allahu Teala bütün bu alemleri hak ile yarattı. İlminde ilmi suretler olarak yarattı. O zaman bütün bu mahlukatın hepsinde zuhur eden haktır. Dolayısıyla bütün mahlukatta, farklı farklı mahlukatta zuhur eden hak olmakla birlikte hakkın bir nevi buna şenleri diyebiliriz. İşte o mahlukatın her birimiz, her bir mahluk isim terkibi olduğuna göre özünde bütün bu mahlukat belli bir isim terkibinin e, tezahürü, gözükmesi. O zaman alemde bulunan her şey için İbn Arabi Hazretlerinin bakışı açısında ne diyoruz biz? Hakikati itibariyle hak diyoruz. Yaratılmış olan bütün alemlerde her şey hakikati itibariyle haktır. Çünkü hakkın tezahürüdür, gözükmesidir, yansımasıdır. Mazharlardır bunlar. Evet. Çünkü hak için mahlukların hepsinde zuhur yani belirme vardır. Şu hale göre bütün mevhumlarda beliren odur. Evet, bütün anlayışlarda, kavrayışlarda beliren o zaman odur. Yani işte Allah kulunun zannı üzerine denildiğindeki hakikat gibi, burada ifade edilen hakikat gibi bütün mevhumlarda beliren sadece odur. Çünkü ondan gayrı yoktur ki. Her şeyin hakikati hak olduğuna göre, Allah'ın ilmindeki ilmi suretler olduğuna göre burada bütün mevhumlarda, bütün idraklerde, anlayışlarda, kavramlarda aslında beliren yine odur. Haktır. Bu hakikat ancak alem onun sureti ve hüviyetidir. Evet. Dolayısıyla bu alem onun sureti ve hüviyetidir. Yine ne demişti İbn Arabi Hazretleri bu hakikatleri ifade ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerine de dayandırarak Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. Bu bir. Diğer taraftan insan büyük alemdir. Büyük alem küçülse küçülse insan olur. İnsan büyüse büyüse alem olur. O zaman alem bu durumda onun sureti ve hüviyetidir. Hakkın sureti ve hüviyetidir. Hakkı o zaman hakkı tanımak istiyorsak, bilmek istiyorsak aleme bakacağız. Çünkü madem ki alem onun sureti ve hüviyeti, o zaman biz hakkı alemden tanıyabiliriz.
O ismi zahirdir diyen kimsenin anlayışından gizlenmiş değildir. Evet. Kimisi der ki o ismi zahirdir. Zahir isimdir. Zahir. İşte o hak diye bütün alemler diye ifade ettiğimiz, hakikati hak dediğimiz oluş Ez-Zahir isminin tezahürü oluyor. Dolayısıyla o ismi zahirdir diyen kimsenin anlayışından gizlenmiş değildir. Nasıl ki hak mana yönünden zahir olan şeyin ruhudur. Evet, bu durumda hak mana yönünden zahir olan, gözüken şeyin bir nevi ruhu hükmündedir. Nasıl? İnsan bedeni gözüküyor, ceset. Arkasındaki mana yönü ne oluyor? Ruhu oluyor o zaman. Manası, gözükmeyen tarafı. Nasıl ki hak mana yönünden zahir olan şeyin ruhudur. Böyle olunca da hak batındır. İşte bu cihetten bakıldığında, yani mana yönünden gözüken şeyin ardındaki ruhu mahiyetinde bakıldığında da burada da hak batın olur. Ez-zahir, el-batın. Allahu Teala'nın isimleri. Batın, örtülü, gözükmeyen. Şu halde hakkın alemin suretlerinden zahir olan şeye nispeti, bedeni idare eden ruhun surete nispeti gibidir. Nasıl ki ruh, bedeni idare eden ruh neyse, hak da alemde zahir olan şeye göre, yani zahir olan alemin de hakikati haktır. Bedenin idare edicisi, batınında örtülü kalan ruh neyse diyor, bütün alemin, gözüken alemin ruhu mahiyetinde de haktır işte. Zahirin ardındaki durumu da haktır. Nasıl ki insanı anlatırken onun hem zahirini hem de batınını nazara alırız. İnsan dediğimiz zaman tarif ederken zahir ve batınına esas alarak ifade ederiz, anlatırız. Tarif ve tahdit olunan her mahluk da böyledir. Evet, tarif edilen, ifade edilen ve tahdit, hudutları belirli olan her mahluk da böyledir. Hak ise bütün had ve sınırlar ile mahduttur. Bu durumda hak bütün had, bütün had ve sınırlar ile sınırlıdır, mahduttur. Halbuki alemin suretleri ancak her alem için hakkın suretlerinden akseden tecelli derecesindedir. Evet.
Bu tecellinin zapt ve ihata olduğunu, kuşatıldığını, zapt edildiğini, tutulduğunu nispette, ihata olduğu nispette her bir suretin hududu bilinebilir. Ayrı ayrı her bir suretin hududu bilinebilir. Bu ise imkansızdır. Öyleyse hakkın tarif ve tahdidi imkansızdır. Şimdi burada e, bireysel olarak, birim olarak bir, bir şeyin her ne kadar haddi, sınırı, hududu bilinse de hak bütün alem olduğuna göre, zuhura gelen bütün alem hak olduğuna göre diyor. Böyle bir durumda bu maddi aleme çıkan ya da gözüken, şehadet aleminde gözüken şeylerin bir takım ihata e, e, suretleri tahdit edilebilse de, yani sınırlılıklarıyla görülse de, ama hak için diyor, hakkın tarif ve tahdidi imkansızdır. Hakkı tenzih etmeyip teşbih eden kimse de böyledir. Şimdi şimdiye kadar tenzihi ele aldı. Tenzih eden cahildir dedi. Bilgisizdir dedi mutlak sırf tenzih ediyorsa. Hakkı tenzih etmeyip teşbih eden kimse de böyledir. Yani bu sefer tenzihi bırakıp sadece sırf teşbihe yönelen, sırf benzetmeye yönelen. Teşbih de biliyorsunuz benzetmek. Buna yönelen kimse de böyledir. O da hakkı bir kayıt ile bağlı ve bir had ile, bir sınır ile mahdut, hududu belli, sınırlı zannetti ve hakikati anlayamadı. Evet, buradan anlıyoruz ki tenzih eden de hakikati anlayamadı. Sırf tenzih eden. Aynı şekilde sırf teşbih eden de hakikati anlayamadı. O da tenzih de etse, teşbih de etse hakkı bu sefer sınırlamış oldu. Kayıt altına almış oldu.